20 Nisan 2022 Nuh Albayrak, Star Gazetesi. Arşiv, Temel Bey çok fena yalan söyledi diyor. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, Suriye'yi karıştıran ilk adımları Türkiye attı demiş. Yuvarlak masada Temel Bey'in karşısında oturan Davutoğlu, o dönemin Dışişleri Bakanıydı ama bir düzeltme yaptığını hatırlamıyorum. O halde gelin bu talihsiz beyanları asla unutmayan ve yalan konuşmayan arşive soralım. Tunus'ta fakir ama onurlu genç Buazizi'nin 4 Ocak 2010 günü kendini yakmasıyla başlayan olaylar hızla tırmanmış ve 24 yıl Tunus'u yöneten Abidin Bin Ali 24 gün bile dayanamayarak 14 Ocak'ta kaçmıştı. Bu olay ilk devrilen domino taşı olmuş, Arap Baharı diye yutturulan kasırga sadece 33 günde Mısır, Yemen ve Bahreyn'i dolaşarak 17 Şubat'ta Libya'ya ulaşmıştı. Her yer tarumar. Bu nasıl bahar? Onlarca yıllık diktatörleri tanklı tüfekli darbelerden daha hızlı deviren bu yöntemi mercek altına almış ve tespitlerimizi 24 Şubat 2011 tarihli Türkiye Gazetesi'nde "İşte dünyayı karıştıran adam" başlığıyla yayınlamıştık. Temel Bey'in tanımadığı bu adam, silahsız darbenin kitabını yazmış bir sosyolog ve siyaset bilimci Gene Sharp'tı. Emperyalizmin sanal sabotajcısı, birçok ülkede tezgahladığı renkli darbelerde kullandığı sosyal medya üzerinden eylem düzenlemek, öğrencileri gösterilere çekmek, ülke liderini diktatör ilan etmek gibi taktikleri Arap Baharı estirdikleri ülkelerde de aynen uyguluyordu. Yani etrafımızda dolaşan yangının fitilini de Gene Sharp ateşlemişti. 198 maddelik şiddet içermeyen silahlar listesi elden ele dolaşıyor, belirlediği semboller, sloganlar ve örgütlenme modelleri internet ve cep telefonuyla herkese ulaşıyordu. Temel Bey bakın Suriye'yi kim karıştırmış? Libya'da biraz oyalanan kasırga 15 Mart 2011 günü Suriye'ye sıçramıştı. Türk medyasının Kaddafi bulunacak mı merakıyla Libya'ya kilitlendiği günlerde bu acı gerçeği Ateş Kapıda manşetiyle şöyle dile getirmiştik. Gizli eller Suriye'yi de karıştırdı. 1 milyon kişi e-posta ve SMS'le isyana davet edildi. Gösterilerin yapıldığı Dera kan gölüne döndü. Bölgeye yüzlerce asker ve polis sevk edildi. 100 kişinin öldüğü öne sürüldü. Camiden İsrail silahları çıktı. Türkiye 25 Mart 2011. Gördünüz mü Temel Bey, Suriye'yi kim karıştırmış? Bunları 11 yıl sonra biri çıkıp Suriye'yi Türkiye karıştırdı dese kapak olsun diye yazmamışızdır herhalde. Durdurmak için sadece Türkiye çaba sarf etmişti. Türkiye ısrarla komşudaki yangını söndürmeye çalışıyordu ama gün geçtikçe durum daha da vahimleşiyordu. Nitekim Esad'ın ölüm saçan namlularından kaçan Suriyeliler akın akın Türkiye'ye gelmeye başlamıştı. 14 Haziran'da, yani olayların başlamasından tam 3 ay sonra Başbakan Erdoğan telefonla görüştüğü Esad'a şiddetten uzak durmasını ve reformları bir an önce uygulamasını tavsiye etmişti. Ama saldırılar daha da şiddetlenmişti.
Erdoğan 6 Ağustos 2011'deki Birlik Vakfı iftarında Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun 9 Ağustos'ta Suriye'ye gideceğini belirterek mesajlarımız kendilerine kararlı bir şekilde iletilecek. Çünkü bizim Suriye ile çok uzun sınırımız ve tarih, kültür bağlarımız var demişti. O gün Cumhurbaşkanı Gül ve Başbakan Erdoğan'ın mesajlarını ilettikten sonra tam 6,5 saat görüşen Davutoğlu, Esad'ın güvenliği sağlayıcı adımlardan bahsetmesi üzerine önce güvenliği sağlayıp sonra reform yapacağız diyorsanız o gün hiçbir zaman gelmeyecek uyarısında bulunmuştu. Bu arada kendisi hakkında ABD'nin mesajlarını iletecek diyen yeni müttefiki Kılıçdaroğlu'na da bu yakıştırma devlete hakarettir şeklinde tepki göstermişti. Türkiye dur dedikçe Esad vuruyordu. Çünkü Esad'ın kulağına kim ne fısıldamışsa bu uyarıları asla duymuyor, her gün biraz daha gaddarlaşıyordu. Erdoğan, 29 Ağustos'taki ulusa seslenişte de Esad'a çağrısını sürdürerek, bir rejim silahsız insanları ağır silahlarla vurup öldürerek ayakta kalamaz. Halkın taleplerini dinlemek yegane çıkar yoldur demiş, Kürtlere kimlik vermesini tavsiye etmişti. 5 Şubat 2012 akşamı tıpkı İsrail gibi Mevlid Kandili'nde humusu kana bulayarak 300'den fazla Müslümanı katleden Esad'ı tekrar uyaran Erdoğan, gittiğiniz yol çıkmaz sokaktır. Daha fazla kan akıtmadan bu yanlıştan dönmeni tavsiye ediyorum. Ya Beşar, men dakka dukka eden bulur demişti. Türkiye bütün bu çabalarına rağmen Suriye'deki kötü gidişi önleyememişti. Çünkü emperyalistlerin yazdığı senaryo farklıydı. Nitekim Amerika, kanı durdurmak için çabalayan Türkiye'ye Esad gidici, bu ümitsiz çabayı bırakın, aranıza mesafe koyun baskısı yapıyordu. Kısa süre önce reform için yardım istemişti. Oysa Esad kendisi de reform konusunda çok istekliydi ve Türkiye'den yardım istiyordu. 16 Eylül 2009'da Türkiye'ye yaptığı ziyaretten 3 gün önce bir grup gazeteci Şam'a giderek Esad'la görüşmüştü. Suriye'de yoğun bir reform dönemi planladıklarını söyleyen Esad, mutlaka açık bir Suriye hayal ediyorum. Çok partili sisteme geçiş başta olmak üzere pek çok reform yapmamız gerekiyor. Ayrıca bu konuların enine boyuna tartışılabilmesi için özgür bir medyaya ihtiyaç var demişti. Hatta röportaj sonrasındaki iftarda kayıt yapılmadığından ve Baas kayyumu Buseyna Şaban'ın da orada bulunmadığından emin olduktan sonra ben daha fazla reform yapmak istiyorum ama etrafımdaki Baas kuşatması engel oluyor demişti. Sayın Karamollaoğlu, hala Suriye'yi Türkiye'nin karıştırdığını iddia edebiliyorsanız, kendi istikrarı demek olan komşunun istikrarını bozarak ne kazanmayı planladığını da söyleyebilir misiniz? Yalan söylemek zor iştir Temel Bey, ihtisas ister. 40 tilkinin kuyruğunun 40 yıl sonraki pozisyonunu hesaplamalı, birbirine dokundurmamalısın. Sanırım solunuzdaki üstadınızdan biraz daha ders almalısınız.